Smear testi aslında neredeyse 100 yıldır dünyada uygulanan bir yöntem. Smear demek kelime anlamı sürüntü anlamına gelmektedir. Cinsel aktivitesi olan bir kadının vajinal muayenesi esnasında rahim ağzına bir fırça sürülerek oradan hücrelerin toplanması, bunların da bir inceleme camına yayılıp özel boyayla boyanıp patologlarımız tarafından incelenmesi esasına dayanan bir testtir. Burada incelemeyi yapan patologumuz hücrelerdeki şekil bozukluklarından bu hücrelerin kanser potansiyelini belirler. Dediğim gibi 100 yıla yakındır yapılan bir test ve çok can kurtarmış bir testtir. Ağrılı, acılı bir test değildir. Tabii ki bazı kişisel hassasiyetler olabilir ama vajinal muayene olabilen birisi çok rahatlıkla smear testi verebilir. Özellikle 30 yaş altında ve cinsel aktivitesi olan kadınlarda smear testini biz rahim ağzı kanseri taramasında rutin olarak uyguluyoruz. 30 yaş sonrasında da smear testini çok büyük oranda uyguluyoruz. Bunun yanında da HPV testini genellikle eklemeyi tercih ediyoruz.